Evet arkadaşlar, Ömer Bilişim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan Ryzen'in R R üç bin iki yüz işlemcisi versus Intel'in i üç yedi bin yüz işlemcisinin karşılaştırma videosunu izleyeceğiz. Videoyu Benchmark kanalından aldım. E, video koyacağım, onu söyleyeyim. Yani video beni bana ait değil. E, hemen ufak birkaç bilgi de vermek istiyorum. Kanala neden e, bir aydır falan video atmadığımla ilgili. Arkadaşlar mikrofonum arızalıydı. E, fark etmişsinizdir, sesler çok kötü geliyordu. <clears throat> Ben de yeni mikrofon aldım. E, kulaklık aldım daha doğrusu. Bundan sonra kanala düzenli olarak videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yani bundan sonra her gün e, video atacağım kanala, sistem toplama olsun, öneri olsun, bu tür karşılaştırma videoları olsun. Ee, sizden de tek istediğim şey, kanala videolar gerçekten güzel izleniyor ama abone olmuyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Abone olmak size bir şey kaybettirmeyecek ama gerçekten bana moral ve motivasyon kazandıracak. İstediğim tek şey bir kere e, abone olmanız yani ve videoyu beğenirseniz ve en önemli olan da yorum yaparsanız sevinirim. Yorumlar benim için önemli çünkü e, önemsendiğimi, yani sevildiğimi gösteriyor yorumlar. Atarsanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum.
Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, and I don't need to go around anymore. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. And cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right?
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz ve bana soracak olursanız sen olsan hangisi alırdın? Ben olsam Ryzen'in R üçü alırdım. R üç bin iki yüz alırdım. Çünkü fiyat olarak e, i üç yedi bin yüze göre daha ucuz ve bana kalırsa biraz daha kaliteli gibime geldi. İkisinin de birbirlerine karşı yüksek olduğu, birbirlerinin geçtikleri yerler var ama benim tercihim R üç bin iki yüz olurdu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, videonun başında demiştim kanala abone olmayı. Gerçekten abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.